Selam aleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hepiniz Çalışkan Eller evime, yuvama hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de sizinle beraber güzel bir temizlik videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü sizden gelen çoğu yorumda bakıyorum ki temizlik videolarım daha çok seviliyor. Aslında sizin için güzel bir video daha çekmiştim. Kuru fasulye de pişirmiştim. Ama o videom olmadı, yükleyemedim. Bugün de öyle temizlikle ağırlıklı olan bir video çekmek istedim. Evet, şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Önce topladığım elbiseleri hemen 5 dakikada sizinle beraber katlayalım. Sonuçta bu da bir evin olmazsa olmazı olan işlerden bir tanesi. Evet arkadaşlar. Aceleden katlıyorum dikkat ederseniz ama ütü gerektiren elbiseleri sonradan ütülüyoruz arkadaşlar. Çok ütüyü sevmiyorum. Bunu her defasında söylüyorum. Yalan söyleme mecbur kalmadıkça da yapmıyorum. Mecbur kalınca yapıyorum. Evet arkadaşlar, sizde ne var ne yok? Yorumlarda lütfen anlatın. Nereye gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Arada bir anlatırsanız çok mutlu olurum. Ya da benden istediğiniz, çekmek istediğim bir tarif varsa isteyebilirsiniz. Eğer işimden zaman bulursam seve seve sizin için yaparım. Ya da istediğiniz temizlik türü başka çeşitli olur, ayrıntılı olur, yapmadım aklıma gelmeyen bir şey olur. Siz de bana fikir olarak yardımcı olabilirsiniz. Lütfen desteğinizi de her videoda tekrar ediyorum, esirgemeyin. Çünkü ben elimden geldiğinde kadar size hem destek oluyorum hem videonuzu inanın full izliyorum. Ve yorumsuz, beğenisiz de çıkmamaya gayret gösteriyorum. Evet, şimdi bunları yerleştireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dün bu kilimlerimi tek tek önce sirkeledim. Sonra yıkadım. Şimdi güzelce, ben dün de dedim, doğalgazlı ev olduğu için çok ısınmıyor arkadaşlar. Hani sobaya alıştığımız için. Onun için ben de iki kat halı kilim sermek zorunda kalıyorum. Ama size fazla gelebilir ama inanın öyle olması gerekiyor. Çünkü teras kattayım, en üst kat olduğu için hiç ısınmıyor arkadaşlar. Yani doğalgazın derecesini yükselttiğim halde kapıları açmamaya gayret ediyoruz. Kapının altına kilim katlayıp koymuşum ki aman ha oradan da hava gelmesin arkadaşlar. Anca bu kadar. Yani ılık güzel. Aslında alışabiliyorsun. Çoğu dedi alışamazsın, yapamazsın. Şu bu ama yani ilk senemiz olduğu rağmen bence çok güzel alıştık. Çünkü kalın giyinen biriyim ben.
Yani kalın da giyindiğim için hiçbir sorun yok. Dışarıda bile eldivensiz, atkısız kolay kolay çıkmam arkadaşlar. Tertemiz oldu arkadaşlar. Rengini bilmiyorum, fark ettiniz mi? Bayağı açıldı. Ayda bir filan makine atıyorum arkadaşlar. Makinem zaten beni çok korkuttu arkadaşlar. 2 gündür makinem bozuldu. Sorumu bir türlü bulamadım. İnan canım çok sıkıldı. Çünkü 2 senedir daha taksidini doğru düz ödeyemedik. Taksidi duruyor. Az az ben ödüyorum. Yani dedim ha makine gitti dedim. Borcu bitmeden sıfırını tekrar nasıl alacağım bilmiyorum. Daha 1,5-2 senelik. Sonra işte şeye baktım kılavuzuna. İlk baktığımda bir şey anlamadım. Tekrar öbür gün bir daha bakayım dedim. Ayrıntılı bakınca sorumu çözdüm. Su giderinde bir sorun varmış arkadaşlar. Suyu gitmediği için hep kırmızı bir şey çıkıyor. Bir yazı. Yani o sorumun su gitmediğini anlayınca şu makinenin en alttaki bir bölümü var ya arkadaşlar. Onu mutlaka ara ara, yani öyle bir sorun yaşamadan açın. Onu açtım. Bayağı su çıktı işte. Havlularla, bezlerle neyse o suyu emdirdim. Açtım ki içinde bir yarım çorap parçası çıktı arkadaşlar. O yarım çorap parçasını çıkardım. Onu geri sıktım. Makinemi kurdum. Bin şükür Allah'ıma o sorumu halletmiş oldum.
Tım.
Evet arkadaşlar. Her zaman diyorum Allah korkuttuğumuza uğratmasın bizi. Dediğim gibi makinenin düzeldiğine sevindim. Eğer elim bollaşırsa arkadaşlar inşallah şu yerde yatmaktan kurtuluruz. Çünkü benim yatak odam da yok. Başkasına verdim. Çocuklarımınki de yok. Onu da halletmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi duvar silmeye geçelim. Evet arkadaşlar, sıcak suyumu ve köpüğümü hazırladım. Bir tane yaş bez, köpüklü, bir tane de kuru bez arkadaşlar. Merdivene çıkıyoruz ve tavandan başlıyoruz. Aşağıları en son yapıyorum. Önce yukarıları hallediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Doğalgazlı evler çok kirlenmiyor diyorlar ama pek katılmıyorum arkadaşlar. Rengi değişiyor belki. Evet, bu pervazları da unutmayın arkadaşlar. Karton piyerleri. Sonra kuru bezle sildiğiniz yerin üzerinden geçin arkadaşlar.
Doğalgaz borularını unutmayın arkadaşlar. Şimdi kuru bezimizle sildiği yerin üzerinden geçiyoruz. Boya biraz eski olduğu için ancak bu kadar oluyor arkadaşlar. Şansıma nereye gidersem temiz bir boya denk gelmiyor. Bizde de meraklı kimse yok yeniden boyayacak. Biliyorsunuz kış günü duvar yıkanmaz arkadaşlar. Mecburen siliyoruz. Yoksa bunca eşyanın içinde duvarı nasıl silerim? Olmaz. Kuru bezimi aşağıda bırakmışım. Hemen alalım. Bugün beyaz taktım arkadaşlar. Kendimi haçtan gelmiş gibi hissediyorum. Namaz da kıldığım için beyazı seviyorum arkadaşlar. Esmerim, beyaz da yaptığım bir tercih. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafın duvarına geçelim. Burada da sandalye basıyorum. İnşallah düşmem. Rengini görüyor musunuz arkadaşlar? Yani his bayağı var. 3 ay önce bu ev yıkıldı, içine girdik. 3 aydır içine girmedik. Şey yıkamadık pardon. Bazen düşünmeden. <clears throat> Önce şunu sileyim. Ayet-i Kerime'yi Allah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bol bol salat ve selam getirin arkadaşlar. Şefaatçimiz olur inşallah.
Köpüklü suya batırayım. Evet arkadaşlar, bu da son duvarımız. Son duvarım. Bu köşeyi de yaptığımda duvar silmem bitiyor. Size biraz kısa tuttum ki sıkılmayasınız. Bu da fenerimiz. Elektrik gittiğinde olmazsa olmaz. Eskiden mumla az mı uğraşırdık arkadaşlar? Vallahi daha bitmeden 2-3 tane yedek alırdım. Olmazsa olmazımız. Yedek mum alırdım arkadaşlar. Çocuklar karanlıkta kalmaz. Ama çok tehlikeli. Allah korusun bir devrilse bütün ev kül olur. Evet, duvar silmemiz bitti. Görüyorsunuz arkadaşlar, parlıyor. Elime koluma sağlık diyeyim, ne diyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi televizyonun tozunu alalım. Arkadaşlar lütfen destek olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir de şey soracağım. Sizce televizyonun koruması olmalı mı olmamalı mı arkadaşlar? Biz almadık vaktinde. Geçen sene, yani şimdi alsam geç mi oldu sizce? Ya da çok mu gerekli, almam gerekiyor mu? Sizden yorum bekliyorum canlar. Eğer yorumlarda ağırlık al iyi olur derseniz gerçekten sizin yorumunuza bağlı. Benim alıp almamam. Çünkü ben çok kararsız kaldım. Televizyona bir şey olsun istemiyorum tabii ki. Yani bilmiyorum. Ama diyorsanız ki ha fuzuli bir şey almasan da olur diyorsanız almayacağım. Bunlarlarımın kırmızıları da var arkadaşlar. Onları sakladım. Eğer yeşilden sıkılırsam kırmızıya geçeceğim. Arkadaşlar bunlar da akvaryumun taşları. Deniz kabukları çok seviyorum. Öyle kendimce öyle yaptım. Çünkü çocuklar balıklar satmış bana sormadan. Onun için ben de bardağın içine bu kalemliğin içine koydum.
Bu da çok güzel arkadaşlar. Bunu bir alışveriş merkezinde aldım. Böyle toz alıyorsun, dışarıda sirkeliyorsun. Evet, toz almamız da bitti. Arkadaşlar şimdi balkonu yıkayalım beraber. Bugün hava yağmurlu ama şu yarısına yağmur suyu değmiyor. Onun için elbise de serdiği için tozlanıyor. Yağmur da yağsa temizliğimi ihmal etmemeye çalışıyorum arkadaşlar. İşe gitsem de gitmesem de bazen gelip akşam yıkıyorum, bazen sabah yıkıyorum. Balkon temiz olması içimin rahatlıyor canlar. Bizi kuşlardan çekiniyor arkadaşlar. Bak görüyorsunuz burayı da pislemiş. Kuruyor işte böyle. Bitki çıkaralım. Kuşlar bizim balkonu çok seviyor. Evet arkadaşlar. Balkonumuz bitti. Şurayı da yapayım. Bir tarafta da yağmur yağıyor arkadaşlar. Bereket, rahmet yağıyor. Allah bizi bereketinden, rahmetinden esirgemesin inşallah. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun canlarım.
Bay bay.